Evet, devam ediyor. Programın ikinci bölümüne geldik. Bu bölüm gündem bölümü. Gündemde neler var? Neler konuşalım? Biraz bir şeyler seçtik. Onlar üzerine konuklarımızla konuşalım diyoruz. Çünkü albüm konuşuruz, diziyi konuşuruz. Daha da konuşacağız. Programımızın zamanı uzun ama bu bölümde biraz Türkiye'deki gündeme de değinelim istedik. Stüdyodaki üniversiteli arkadaşlarımızın elinde keypad'ler var. Bakayım keypad'lere. Evet, keypad'ler var. Biz burada konuyu konuşurken aynı anda da siz de oradan anket için bize yardımcı olacaksınız. Konu hakkında neler düşünüyorsunuz diye. Fakat gündemi sadece biz konuşmuyoruz. Gündemi konuşan başkaları da var. İşte yeni bölümümüz, yeni bir program daha doğrusu. At Gözlüğü. At Gözlüğü programının bakalım konukları kimler ve gündemden hangi konuyu konuşuyorlar. Hep beraber izleyelim. Evet sevgili seyirciler, At Gözlüğü'nde bu hafta gündem yine oldukça yoğun. Bildiğiniz üzere Cihangir'de masalar toplatılmıştı ve gündem Cihangir'e dönmüştü. Bu konu çok tartışıldı, çok konuşuldu. Hala da bu konu üzerine konuşulmaya devam ediyor.
Sorma be ya. Vallahi ben önümden toparlayıp götürdüler masayı. Tam yemek yedim ben. Önümden alıp götürdüler masayı. Allah'tan üstündekileri ben onu yemiştim de masanın bacağına girmiştim. Ben tam onu bitirdim. Vallahi açım ben isteyeyim o masayı. Bulursunuz benim o masayı gittiğiniz zaman. Bir bacağı yoktur onun, şanssız masa. Ha o şakşukalar be. O yaprak sarmaları. O ezmeler ezme gitti be. Barbunya gitti. Benim tuzum düşüyor bak, bir şey, bir şekerim mi düşüyor benim? Yok yok benim bir şey düşüyor. Bir bakın bakalım oradan neyim düşüyor. Ben çocukluğumdan beri benim açıktığım zaman bir yerim şişiyor. Açım be. Aç.
Masaların kaldırılmasını istiyorum Hüsmen. Ama aynı zamanda masayı kuranın kaldırmasını istiyorum. Ben yiyeceğim, Allah arttıracak, Hüsmen masayı kaldıracak.
Sen nereden çıktın be? Ben kurtulamayacağım mı senden be kapçık ağızlı be?
Yo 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 Hüsmen, vazgeçtim. Birazdan gururunla oynayacağım senin. İzzetini ayrı, nefsini ayrı cezalandıracağım. Anlıyor musun beni Hüsmen?
Yalnız lütfen konunun özüne dönelim çünkü Cihangir'deki masaların toplatılmasıyla ilgili gündemi konuşuyorduk. Bakın, deminden beri susuyorum. Türkiye artık eski Türkiye değil. Artık bu gerçeğe alışın. Ya bırakın Allah aşkına ya. Benim eniştem Kıbrıs'ta su çiçeği geçirmiş adam. Batak'ta karoya elden çakardı. Demokratik bir ülke burası. Karoya niye elden çakmıyorsunuz? 15 sene önce karoya elden çakamazdık. Çakın şimdi ya. Bakın benim en sevdiğim bitki örtüsü maki. Ama bir delikanlı çıkıp da benim en sevdiğim bitki örtüsü maki diyemiyor. Çalı diyor, çırpı diyor, bozkır diyor, bodur ağaç diyor, maki diyemiyor. Ya birisi de çıksın desin, demokratik bir ülke burası ya. Niye maki diyemiyorsunuz? Bir Allah'ın delikanlısı çıksın la. Buna maki desin ya.
Sakin. Sakin. Allah Allah bunun ağzının kenarındaki. Bu ne sarımsaklı yoğurt mu be? Kaçırma Hüsmen. Açsın. Buna bancam böyle ekmeği. Bancam böyle ekmeği vallahi billahi. Harika. Ha.
Hüsmen Bey yalnız lütfen oturalım. O yediğiniz sarımsaklı yoğurt değil, bildiğiniz insan köpüğü.
İyi tamam işte insan köpüğü insan gibi buldun mu kaçırmayacaksın. Yiyeceğim bunları. Allah Allah.
Evet, bu arada görüyorum ki Hüsmen Bey'in kaldırılan masası yoğun ricalar üzerine şu anda stüdyomuza geldi.
Yani be. Ya vallahi işte benim masa. Ha, bacağı da yok. Vallahi ben seviyorum orada böyle ıkış tıkış yemek yemeyi be. Daha hiç ben orada hesap vermedim. Karışayım bu kalabalığın arasına. Ondan sonra oradaki sohbet, muhabbet, entel, mentel derken onun yemeği, bunun piyakisi, onun bilmem neyi. Vallahi daha ben hesap ödemedim Asmalı Mescid'de. Sabahından girdim mi akşama kadar temizleyivereyim. Oo, geldi benimkiler.
Masaların kaldırılmasını istiyorum ama götürülmesini istemiyorum. Bütün masaların kaldırılıp havada durmasını istiyorum. Anlıyor musunuz beni? Ve sen Hüsmen, içinde biriktirdiğin gazla Asmalı Mescidi baştan sona uçarak geçmelisin. Evet evet, bunu istiyorum. Yoksa seni cezalandırmak zorunda kalacağım Hüsmen.
Manyak. Hiç değişmemiş ki, hala aynı psikopat bu vallahi billahi.
Puslu, içten ve pazarlıklı bir Eylül sabahı. Havada böyle içi geçmiş şeftaliyle karışık, kekremsi bir dut kurusu kokusu var. İçimde yılgın rüzgarların ayak sesleri. Bir yerlerimde bir kaşıntı var. Aranıyorum yani. Belli böyle bir giderim var. Başıma bir olay geldi.
Beni harcadılar dedim matmazel. Kendi kendime. Bir kadın geldi yanıma. Sizinle bir şey konuşabilir miyim dedi. Yüzüme bakarak. Konuşmazsan adam değilsin dedim. Burası artık demokratik bir ülke. Konuşulacak 15 sene öncesi gibi değil ya. Niye konuşulmuyor?
Sakin. Yerine. Sakin. Sakin. Ah, ah, that's my boy.
Tamam da Sayın Faruk Çakralı, bunun şimdi bizim konuştuğumuz konuyla ne alakası var? Dur dur. Lafı ben getireceğim oraya şimdi. Lütfen artık ama ben programı kesmek zorundayım. Haftaya tekrar görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.